<clears throat> Hayırlı haberlerle geldiniz inşallah.
Kadı Efendi.
Kadı Efendi.
Ne oldu, Abdül'ü bulabildiniz mi? Anladım. Peki, sorgulama için adam tutukladınız mı? Ya oğullar, hiç olmazsa birini sağ bıraksaydınız da malumat alsaydık keşke. De hadi de.
Vallahi hocam adamlar tutuklanmaktansa ölmeyi tercih ediyorlar.
Ha. Onlar ölüyorlar. Abdül de elinizden yılan gibi kayıp gidiyor. Bakın oğullar, Abdül'ü bulmamız lazım. Alelade bir suçlu değil o. Onun ardında büyük balık var. Abdül'ü yakalarsak gerisi çorap söküğü gibi gelir. Rumeli'ne giden silah sevkiyatı durur. Koca bölge huzura kavuşur. Anladınız mı?
Emredersiniz Kadı Efendi.
Emredersiniz Kadı.
Emredersiniz hocam.
Gelelim diğer meseleye. Padişah Efendimiz'e bir mektup gelmiş. De bakalım kimden? İngiliz Kraliyetinden hususi bir teşekkür mektubu. Padişah Efendimiz sana bir madalya töreni düzenlenmesini emretmiş.
Hocam ne gereği vardı?
Hak ettin oğul, hak ettin. Padişah Efendimiz hak edene hak ettiğini verir. Sen bu ikisine uymuyorsun değil mi?
Hayır Kadı Efendi.
İyi. İyi. Alim, şu bıçakları ört ya. Müşirden çok kasaba benziyorsun böyle.
Sen bize uyuma iyi mi?
Kadı Efendi padişahımızı şahsen tanıyor mu?
Padişahımız şehzadeyken hocasıymış. Öyle az insan bilir.
Bize tuzak kurmuş. Kendisini yakalatmış, süsü vermiş. Şeytanın aklına gelmez. Adamlarımın yarısını öldürdü, kuruttu bizi.
Kaç yıldır benim için çalışıyorsun Abdül?
Birkaç yıldır diyelim. Herkes hata yapar ama sen bir daha yapma. Ayrıca Mustafa'ya tuzak nasıl kurulurmuş bir gösterelim. Bunun için senden istediklerim olacak. Benden haber bekle.
Sağ ol. Sağ ol Barış Efendi. Sağ ol.
Yeni silah sevkiyatını Varna üzerinden yapalım. Sen de başında ol.
Cami avlusunda bulduk amirim.
Dikkat et. Kader arkadaşım. Aynı kaderi paylaşıyoruz.